Selam gençler, ben Alfa. Ne haber, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir gençler. Bu videomda sizlerin karşısına harika, efsane, muhteşem bir videoyla çıkıyorum. Bu videomda arkadaşlar sizlerle birlikte on bin abone özel soru cevap videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere size topluluk kısmına demiştim ki arkadaşlar benim hakkımda merak ettiğiniz her şeyi yazın. Bunların hepsini cevaplayacağım demiştim arkadaşlar. Ve sağ olun arkadaşlar, tam tamına neredeyse üç yüze yakın yorum geldi. Hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz adamsınız. Ve bir de size şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar. Hepinizin sorularını videoya alacağım demiştim. Ama arkadaşlar hepinizin sorularını videoya almaya kalkışsam arkadaşlar ve de soruların çoğu aynı olduğundan dolayı video kırk elli dakika sürer arkadaşlar. Hepsini uzun uzun açıklama yapsam. O yüzden de arkadaşlar ben de en çok sorulan soruların hepsini derledim ve bu videomda onların hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Ayrıca bana soru soran herkesin de ismini videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Yani eğer size topluluk kısmında bana soru sorduysanız videonun sonunda isminiz gözükecek arkadaşlar. Her neyse daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. bir. Neden YouTube'a başladın? Arkadaşlar neden YouTube'a başladığımla alakalı size bundan daha sonra özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten benim YouTube hikayem tamamen farklı. Ben YouTube arkadaşlar iki bin on beş yılından beri yapıyorum. Bu kanalı daha yeni açtım ama arkadaşlar şu anda size iki bin on beş yılındaki bir video kesitimi koyayım arkadaşlar. Bir Minecraft kesitimi. Tabi o zamanlar daha çocuğum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bir buçuk dakika var, bir Türk var mı yazalım.
Yani arkadaşlar YouTube'a ben iki bin on beş yılında başladım ve her zamanki başlama amacım da beni seven ve destekleyen bir kitlemin olması istiyordum. Ve de eğlenmek istiyordum arkadaşlar. YouTube'a bu yüzden başladım. Ama arkadaşlar ilerleyen zamanlarda size YouTube hikayemi anlatacağım. Nasıl tek başıma başardığımı, nasıl arkamda hiç kimse yokken kendi başıma ilerlediğimi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten harika bir video olacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda o videoyu da çekeceğim. Gerçek ismim ne? Gerçek ismim Sefa arkadaşlar. Adal versus Yusuf de hangisi daha iyi? Arkadaşlar bunu da bu videomda cevaplamayacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten bu çok kapsamlı bir konu diyebilirim arkadaşlar. Bunun için çok özel bir video yapacağım. Çok güzel bir video yapacağım. Belki de YouTube Türkiye'nin en iyi videolarından biri olacak arkadaşlar. Bunu şakasız söylüyorum size. Ve arkadaşlar o videomuzda da anlayacağız hangisinin daha iyi olduğunu. Adal'ı mı daha çok seviyorsun, Yusuf T'yi mi daha çok seviyorsun diye ile alakalı bir soru daha gelmiş. Arkadaşlar ben Adal'ı daha çok seviyorum. Çünkü Doğukan abinin yeri benim için her zaman bambaşkadır arkadaşlar. En sevdiğim YouTuber kim? Adal arkadaşlar. Aylık ne kadar kazanıyorsun sadece YouTube'dan? Arkadaşlar bunu söylemem yasak. Sebebi ise arkadaşlar YouTube'un bize vermiş olduğu bir kural bu. Aylık ne kadar kazandığını söyleyemezsin. Ama arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık dört beş yıldır bu platform içindeyim arkadaşlar. Ama bu zamana kadar daha bir T L bile para çekmedim diyebilirim size. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kanalda daha açalı bir, bir buçuk yıl falan oldu arkadaşlar. Bu kanaldan daha para çekmedim arkadaşlar. Sebebi ise arkadaşlar her zaman dediğim gibi YouTube'u para için yapmıyorum arkadaşlar. YouTube'u tamamen beni seven ve destekleyen bir kitlemin olması için yapıyorum. Çünkü tek hayalim arkadaşlar o yüz bin abone plaketini alıp duvarıma asmak ve beni seven ve destekleyen bir kitlemin olması. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdim? Buna daha sonra çok güzel bir video çekeceğim. Direğimi yenebilecek tek kişi kim? Ben arkadaşlar kanalımda buna özel üç tane video çektim. Bir tanesi Loser, bir tanesi Adal, bir tanesi Yusuf de. Arkadaşlar bu build anlamda Dream ile Loser versus atsa kesinlikle Loser Dream'i yener arkadaşlar. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Dream speedrunci yani P V P'ci bir YouTuber. Ama arkadaşlar şimdi P V P speedrun anlamına gelecek olursak Dream'i hangi YouTuber'lar yenebilir derseniz arkadaşlar ben buna tek kişi demem. Eğer Dream'i yenebilecek YouTuber'lar varsa bunlar Türklerden bahsediyorum bu arada. Bunlar bence kesinlikle Yusuf T ve Adal'dır diyebilirim P V P ile Speedrun'da. Siz arkadaşlar Dream yenebilecek tek kişi kim? Bunu işte yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sana göre YouTube'un altı çağı ne zamanda? Arkadaşlar bana göre YouTube'un altı çağı iki bin on dört iki bin on yedi zamanlarıydı. Çünkü o zamanlar herkes gerçekten çok samimiydi arkadaşlar. Yusuf T P yenebilir mi? Kesinlikle yener bence arkadaşlar. Abi yaşın kaç? on yedi yaşındayım arkadaşlar. Lise üçe gidiyorum. Adal mı iyi sence Yusuf T mi? Buna özel ayrı bir video çekeceğim. Hangi şehirde oturuyorsun? Ankara. Hangi takımı tutuyorsun? Fenerbahçeliyim arkadaşlar. En üzüldüğün an ne zaman mutlu olduk? YouTuber olmak hoşuna gidiyor mu? Gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok seviyorum. Çünkü çok eğleniyorum arkadaşlar burada. Sizlerle birlikte konuşuyorum, sohbet ediyorum. Gerçekten sizlerin o güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Bir sonraki sorum ise arkadaşlar, kanalın ismini niye böyle koydun? Kanalın ismini sen mi buldun? Evet arkadaşlar, kanalın ismini ben buldum. Nasıl buldum arkadaşlar? Ben bir yabancı dizi izliyordum. Teen Wolf. Bu arada izlemeyenler varsa kesinlikle izleyin. Çok güzel bir dizi arkadaşlar. O dizi izlerken bir sahnesinde ben alfayım diyordu. Ve oradan gerçekten ben o sahneden çok etkilendim. Ve o yüzden kanalın ismini ben alfa yaptım. Daha önce de baktım arkadaşlar, YouTube'da hiç kimse öyle yapmamış. O yüzden ben de hemen yapıştırayım dedim. Bu kadar aboneyi hak ettiğini düşündüğün Türk YouTuber. Size şöyle örnek vereyim. Çok var ama sadece ilk üçünü sayayım. Adal kesinlikle hak ediyor. Loser kesinlikle hak ediyor. Yusuf Tek kesinlikle hak ediyor arkadaşlar. Bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey. E, sandalye, bir tane daha sandalye, bir tane daha sandalye. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ise arkadaşlar, alakası olacak ama Azerbaycan'a gelecek misin? Kardeş misafir edelim demiş. Arkadaşlar gerçekten beni böyle başka ülkelerden izleyen insanlar olduğu zaman ben gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Ayrıca kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan da beni izleyen insanların olması gerçekten beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Umarım bir gün Azerbaycan'a gelmek nasip olur arkadaşlar. En sevdiğin yemek? Bilmiyorum. Oğlum ben hangi yemeği en çok seviyorum? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Sevgilim var mı? Var sadece. Yok arkadaşlar, yok. Sevgilim, mevgilim yok. Yok, yok. <laughs> Bir sonraki sorumuz ise arkadaşlar, Müslüman mısın alakalı bir soru gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki Müslümanım ya. Hatta bu soruna bir arkadaşımız da yanıt vermiş. Sence yazmış. Orada soruyu soran arkadaşımız da bence değil ile alakalı bir şey yazmış. <laughs> Arkadaşlar Müslümanım. Türk'üm. Türkiye'de yaşıyorum. Bir sonraki sorumuz, YouTube'u para kazanmak için mi, eğlenmek için mi, yoksa seni seven arkadaş edinmek için mi açtığınla alakalı bir soru gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir zaman YouTube'u para için yapmadım. YouTube'u e, YouTube'a başlama sebebim iki bin on beş iki bin on altı yılında eğlenmek için başlamıştım arkadaşlar. Daha sonra da beni seven, destekleyen ve aktif bir kitlem olması için devam etmiştim arkadaşlar. Bu YouTube serüvenimi. Ama arkadaşlar şu anda yani söyleyecek olursam şu anda YouTube'u eğlenmek için yapıyorum diyebilirim. Yani beni seven ve destekleyen bir kitlem olması için yapıyorum. Yalnız mısın? Kaç arkadaşım var? Hayır arkadaşlar, yalnız değilim. Şu anda benim tam tamına sağ olun on üç bin tane arkadaşım var. Bu hayatta en çok kime güvendin? Bu hayatta kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Size çok samimi söylüyorum. Eğer birisine çok fazla güvenirseniz illaki bir gün sizi yarı yolda bırakır ve o zaman gerçekten çok üzülürsünüz arkadaşlar. O yüzden kimseye güvenmeyin. Sadece kendinize güvenin. Abi facecam yani yüzünü ne zaman göstereceksin? yirmi abonede facecam yapmayı planlıyorum. Belki daha erken de olabilir. Hayalimle arkadaşlar, hayalimle şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
İleride nasıl desem tanınmak istiyorum. Beni sen ve destekleyen bir kitlemin olmasını istiyorum arkadaşlar. Hayalim bu diyebilirim. Abi hangi programdan nasıl edit yapıyorsun? Arkadaşlar şu anda Camtasia Studio dokuz programından edit yapıyorum. En sevdiğin rakam yedi. Azerbaycan'a selam gönderir misin? Arkadaşlar buradan beni Azerbaycan'dan izleyen tüm kardeşlerime kocaman selamlar, sevgiler gönderiyorum. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.